Ne diyorsun Şefik abi?
Yetmiş verelim.
Ne yaptın be, öldürdün sen de.
Hayırlı işler Şefik.
Sağ ol Musa abi.
Ne yapıyorsun? Adamı çarpıyorsun yine.
Anca yetmiş eder. Senin hatırına doksan.
doksan ne lan? Hacı Murat mı bu? Görmüyor musun arabayı? Çık bakalım sen önce bir. Çık bakalım çık.
Musa abi. Yüz yirmi.
Şefik kardeş, sen bunları kazıklarsan bunlar da gelir beni <laughs> kazıklar ona göre.
Yüz elli bin. Daha da kuruş işlemez.
yüz elli iyi. Hayırlı olsun.
Bunca zamandır yanındayım. İlk defa birini iyilik yaparken gördüm kıçını kaşı.
Ver bakalım.
Neyi?
Komisyonumu. Yüzde onu benim.
Usta yakma. Acil lazım bize bu para. Hatta eksimiz bile var.
Ver komisyonumu.
Ver Esat ver.